Çamaşır makinenizden koku geliyorsa veya yumuşatıcı koyduğunuz halde çamaşırlarınız kokuyorsa yapmanız gereken iki tane yöntem var arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak bu deterjan koyduğumuz bölüm, şöyle şuraya hafif bastırıp böyle bu bölümü çıkarıp güzelce yıkıyoruz ve buranın içini de temizliyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar kirli. Şöyle güzelce ben bu aparatı temizleyeceğim. Yıkarken şu mavi aparatı dikkat etmemiz gerekiyor. Hafif şöyle bastırıp bunu da çıkaracağız. Burada deterjan kalıntıları var gördüğünüz gibi. Onları da güzelce temizliyoruz. Deterjan koyduğum bölmeyi güzel bir şekilde temizledim. Ve içini de temizledim güzel bir şekilde ve şimdi yerleştiriyorum. Aparatımı güzelce yerleştirdim ve kapatıyorum. Makinemin iç hazne bölgesine bir tane bulaşık deterjanımı koyuyorum. Benim kullandığım Fairy ama herhangi bir deterjan da olabilir. Ve içerisine bir bardak beyaz sirke koyuyorum. Makinemi kapatıyorum. Hızlı programda çalıştıracağım ama hangi programda çalıştırmak isterseniz çalıştırabilirsiniz. Kısa program almıştım makinemi. 30'da çalıştırdım ve makinem bitti. Makinemin içi tertemiz oldu. Yılda iki kez bu işlemi yaparsanız herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.